Hiç anlamıyorum abla. Bu çocuğun içinde bize karşı hiç mi sevgi kalmadı ha?
Evet anne. Son birkaç gün içinde ben de bunu fark ettim.
Keşke ayağı tamamen düzelene kadar Ragini'yi bu evde tutabilseydim. Ama bu evde eminim başı dertten hiç kurtulmayacak. Hatta acısı daha da artacak. Kendi oğlumun böyle kötü şeyler yapabildiğine inanamıyorum. Giderek daha da terbiyesiz olmaya başladı. Sadece Kavya ile konuşuyor. Kavya ne derse kabul ediyor. Hayır derse hayır diyor. Kavya'nın kuklasıymış gibi davranmaya başladı.
Çok doğru söylüyorsun abla. Ama sen üzülme. Biz senin yanındayız. Yakında her şey düzelecek abla. Görürsün bak, her şey eskisi gibi olacak. Kendini üzme sen.
Evet anne. Doğru söylüyorsun. Lakşya artık kimseyle konuşmuyor. Hatta dün konuştu ama kabaydı. Sadece Kavya ne derse onu kabul ediyor, o kadar. Sanki onun kuklası olmuş gibi.
Hayatım, hatırlıyor musun? Benim adıma 2 tane çek verecektin.
Ne kadar olacaksa ben doldurayım.
2 milyonluk 2 çek hazırla. Söyle hayatım.
2 milyonluk 2 çek hazırla.
Peki.
Hayatım imzala. Eve gidelim mi?
Eve gidelim.
Yani bunu bilmiyor muydun?
Buna hiç dikkat etmemişim. Fark etseydim mutlaka sana söylerdim.
Hayatım, biraz oturalım mı?
Sen neden buna bu kadar kızdığını söyler misin?
Baba, öylesine işte. Bildiğim kadarıyla ev sahanın yanında. Ama onunla ilgili bir şey öğrenemedim. Sen konuyla ilgili bir şey bilmiyor musun?
Bak Sanskar, bu işe birkaç yıl önce girdim ben. Bu konuda pek bir bilgim de yok. Benden önce yapılmış olmalı. Bak, sen bunu abime sorarsan o kesin bilir. O kesin sana bilgi verir.
Peki.
Acaba ne saçmalıyor? Lakşa, hadi hayatım.
Ev numarasına ne demiştin?
211. Kayıtlarda 211 numaralı yerle ilgili bilgi bulabilirsek harika olur. Ne olursa. Bu çok işimize yarar.
Merak etme, ben bakarım. Bir şey öğrenirsem sana söylerim. Hiç merak etme.
O evi nereden öğrendi bu? Aman tanrım. Demek ki bir işler çeviriyorlar. Hakkımda bilgi bulmuşlar.
211 numaralı ev. Neden bununla ilgili hiçbir bilgi yok? Pekala. Bir düşüneyim. Neler öğrendim? 1. Kavya birine işaret verip durdu. 2. Lakşya ve Kavya her gece dışarı çıkıp ya tatlı yiyorlar ya da dondurma. Ve ikisinin satıcısı da aynı insan. Ragini bu insanla fotoğraf stüdyosunda konuşmuştu. Oradan 211 numaralı evi öğrendim. Ve fotoğrafçının yanında bir kız vardı. Ragini ile Swara'nın düşündüğüne göre Kavya'nın bu evle kesin bir alakası var. Ve bir hedefi. Ama ne? Ve Lakshya. Lakshya'ya ne oldu? Neden kuklası gibi davranıyor? Kavya'nın ona bir çeşit ilaç vererek kontrol etmesi mümkün mü? Ha, bilmiyorum. <clears throat>
Affedersin. Baba, yarın kaçta çıkmam gerekiyor?
Ha, dinle Lakşya. Oraya yalnız başına gitme. Sanskar'ı da yanına götür çünkü adamlar zaten çok olay çıkardılar. Tek başına idare edemezsin. Bu yüzden onu da al.
Bak amca, buna hiç gerek yok. Ben idare ederim.
Siz Sanskar'la Çinli delegeleri halledin. Tamam mı?
Ama
Bak amca, ben ne diyorsam onu yap. Çünkü...
Çünkü bu ev ve bu şirket senin üstüne. Biliyoruz Lakşya. Bunu bize sürekli olarak hatırlatmana gerek yok.
Evet baba. Kabalık etmek istemezdim ama...
Sorun değil Lakşya. Senden bir ümidimiz kalmadı nasılsa.
Yarın sabah kalktığım gibi çıkarım.
doğru söyledin abi. Bu ev ve şirket Lakşya'nın üstüne. Bir kızın tuzağına düştü ve ne yazık ki ne yapacağını bile bilmiyor bence. Lakşya'dan geriye sadece adı kaldı abi.
Lakşya artık bir çocuk değil Ram. Ve bizim tanıdığımız eski Lakşya'dan geriye hiçbir şey kalmadı.
Biliyorum Lakşya, oraya gitmen gerekiyor. Ama sen oradayken ben çok yalnız kalacağım. Sen de biliyorsun. Buradakiler bana ne kadar kötü davranıyorlar.
Kavya, o zaman sen de gel. İşin bitince birlikte zaman geçiririz, ne dersin?
Hayır tatlım. İş önce gelir. Sen git. Ben başımın çaresine bakarım. Ve ayrıca bana gelinleriymişim gibi davranmazlarsa ne olacak ki? Bu görevlerimi unutmamı gerektirmez değil mi? Ve kayınvalidem tören yapacak. Kalıp onlara yardım edeceğim. Sen çabuk dön yeterli.
Tabii. Seni seviyorum. Herkesi ne çok düşünüyorsun öyle.
Düşünmem gerek Lakşya. Yarın hem ailen için hem de benim için çok önemli. Bir sürü konuk gelecek. Büyük tören yapılacak. Büyük bir olay çıkarmam gerek. Yoksa herkes nasıl eğlenir?
Baba, mabetten peder aradı.
Ah.
Mabette büyük bir tören yapılacakmış. Tüm malzemeleri benden istedi. Ben de Çotu'yla göndermeyi düşündüm.
Tamam, yolla ama dikkat et. Hiç eksik kalmasın.
Yarın bizim için büyük bir gün. Ben her şeyin yolunda gitmesi için Tanrı'ya dualar ettim. Bir de torunumu beğenirlerse harika olur. Şermişta, tüm hazırlıklar tamam mı?
Evet anne.
Ve Ragini'nin giysi ve takıları hepsi hazır mı?
Her şey hazır anne. Hepsini kendim hazırladım.
Artık her şey düzelecek. Aa, Şeker, ailenin soyadı neydi?
Bengalilermiş. Çocuğun ismi Akaş. Bizim toplumun insanları. Ailesi Jaipur'dan gelmiş. Oğulları Amerika'daymış.
Oğul mu?
Ama Kolkata'da da evleri varmış.
Bunları duyduğuma çok sevindim. Evet. Yarın her şey düzelecek.
Swara. Alo? Evet Swara. Nasılsın?
Ben iyiyim anne. Ragini nasıl?
O da iyi. Yarın için hazırlık yapıyoruz. Swara sen de gelirsen iyi olur.
Evet anne. Ben de gelmek istiyorum. Ragini için büyük bir gün. Her anında yanında olmak istiyorum. Ama ne yapayım? Yarın yengem 16 kişilik tören yapacakmış. Yurt dışından gelecekler olduğu için hazırlık çok. Burada kalmam gerekiyor. Ama eminim ki ne yaparsam yapayım Ragini'yi düşünüyor olacağım. Sizi özledim. Özellikle de Ragini'yi.
Biliyorum. Ragini de seni çok özlemiştir. Ona vereyim.
Aa, evet ver.
Kızım.
Ragini? Nasılsın? Gergin misin?
Nasıl bu kadar çabuk oldu?
Hayır Ragini. Hayata bir şans daha vermelisin. Bu fırsat eline geçti. Artık bunu kaybetmemelisin. Biliyorum. Lakşya ilk aşkındı. Ve bugün hala kalbinde.
Ama ömür boyu böyle oturamazsın Ragini. Hayatına devam etmelisin. Lakşya Kavya'yı seçerek hayatının en büyük hatasını yaptı. Ama senin bir şansın daha var. Artık hayatını istediğin gibi yaşayabilirsin. Söz ver bana Ragini. Geçmişini asla düşünmeyeceksin. Ve bu çocukla ön yargın olmadan tanışacaksın. Hiçbir şekilde baskı hissetmeden. Kim bilir, belki senin için doğru insandır. Ve onunla çok mutlu olursunuz. Bunu hak ediyorsun.
Sana söz veriyorum Swara. Onunla ön yargısız tanışacağım. Kardeşimi çok özlüyorum Swara. Eskiden hep benim yanımdaydın. Bugün sadece bebeği yanında. O da yanımda olsaydı daha iyi hissederdim.
Biliyorum ama eski Ragini olsaydın kardeşin hemen gelirdi. Ama yeni Ragini'nin kardeşine ihtiyacı yok. Çünkü bu Ragini çok güçlü. Her şeyi kendi halledebilir. Hatta eğer kötü bir şey olursa Ragini hemen bir dedektife dönüşebilir. Ve araştırmasını yapabilir. Kimseden korkmaz. Bak Raginiciğim. Kardeşin şu anda orada değil. Bu yüzden her şeyi kendin halletmek zorundasın. Çünkü kardeşin Ragini'nin ümidini yitirmeyeceğini biliyor. Evet. Kardeşin gelmeyi çok istiyor. Ama maalesef gelemiyor. Aslında kardeşin de seni çok özlüyor. Yanında olmak istiyor. Ama gelemiyor işte. Bu yüzden her şeyi kendin halletmen gerekiyor.
Kardeşime söyle, üzülmesine hiç gerek yok. Ragini başının çaresine bakabilir. Kardeşim oradakilerle ilgilensin.
Bugün irmik helva yapacağım abla. Beni
Gelin oturun. Kahvaltıyı ben hazırladım. Sonuçta bugüne kadar sizin için hiçbir şey hazırlamadım.
Günlük numaralar başladı yine. Kara kedi.
Ben de bugün hazırlayayım dedim.
Yenge, anne! Durun. Onları yemenize hiç gerek yok. Kim bilir içine ne karıştırmıştır.
Haklısın Swara. Çok doğru söylüyorsun. Ama abla, ben bu numarayı daha önce görmüştüm. Cadı gelin kayın ailesini sevmediği için onlardan intikam almak istiyor. Ve bu yüzden yemeklerine zehir karıştırıyor ve bütün aile yemekleri yediği anda ölüyor. Bu kızın işte böyle bir numara yaptığından eminim ben abla.
Sujata, susar mısın lütfen? Çok konuşuyorsun.
Kız yine timsah gözyaşlarına başladı işte.
Kavya. Ne oldu Kavya? Neden ağlıyorsun?
Lakşa, Lakşa baksana. Herkes için büyük sevgiyle kahvaltı hazırladım ama onlar yemeklerine zehir karıştırdığımı söylüyorlar. Söyle bana ne yapayım? Ne yaparsam onları mutlu edebilirim? Ne yaparsam güvenlerini kazanırım? Neden beni düşman gördüklerini gerçekten bilmiyorum.
Anne, ne oluyor? Bir insan sabah kalkıp size kahvaltı hazırlıyor, siz zehirli diyorsunuz. Bu oyun ne zaman bitecek? Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu yiyip test edeceğim.
Hayır Lakşya. Biri yiyecekse bu kız ne yaptıysa kendi yesin. Sen yemeyeceksin. Bak Lakşya. Bu kız gidebilir ama seni kaybedemeyiz biz Lakşya. Onu yeme sakın.
Yenge lütfen.
Lakşya!
Lakşya?
Bana hiçbir şey olmadı. Gördünüz işte. Söylediklerinizin Kavya'yı nasıl etkilediğini biliyor musunuz siz? Aslında Kavya, sen benimle birlikte gel. Burada kalmana hiç gerek yok.
Hayır, ben iyiyim.
Ama Kavya bunlar...
Lakşya.
Bana bir şey olmaz. Sen git.
Emin misin? Bak Kavya, arkamdan bir şey olmasından korkuyorum.
Merak etme Lakşa. Sen git. Lakşa.
Lakşa, kahvaltını et git hayatım. Onları sevgiyle hazırladım.
Kahvaltı için gelmiştim. Ama ziyan oldu.
Anne, yenge. Siz oturun, ben hemen size bir şey hazırlayayım.
Tamam kızım.
Sujata, tören için hazırlıklar tamam mı? Bak, hiçbir şey eksik kalmamalı ve tüm komşulara da haber ver.
Evet abla, evet. Bütün hazırlıklar tamam. Ve Uttara herkese haber vermeye gitti.
Peki.
Anne, ne töreni yapılacak?
Evde çok büyük bir tören yapacağız. Sen neden soruyorsun? Bu konular seni neden ilgilendirsin ki?
Sujata, yeni sarilerimiz, gelin etekleri ve takıları hazır mı acaba?
Evet, elbette abla. Hepsini hazır ettim. Sen hiç merak etme.
Peki.
Anne, ben de bu törene katılmak istiyorum.
Sen şalını bile düzgün takamıyorsun.
Sujata, gelsin. Ne olursa olsun, o bizim gelinimiz. Gelebilirsin Kavya.
Abla?
Söz veriyorum anne. Bana ne derseniz sadece onu yapacağım.
En ufak şeyde Lakşya için timsah gözyaşları döküyor. Bu kızın sözüne mi inanacaksın abla?
Vay canına. Ne güzel bir kumaş bu.
Öyle değil mi abla?
<laughs> Umarım Prinita ile Swara da bunları beğenirler.
Nasıl beğenmesinler abla? Bunları kendi ellerimle seçtim. <laughs> Hem... Aa Paranita, çabuk gel Swara. Gelin bakın. Bakın.
Giysileriniz nasıl?
Giysilerinizi nasıl buldunuz?
Evet yenge, bunlar çok güzel.
Ha, ne oluyor? Ne var?
Ayağınıza dokunacaktım.
Önce bana söylesene. Çok korktum. Dokun hadi. Tamam yeter. Bu kızın yaptığı hiçbir şeye güvenmiyorum abla ben.
Sujata. Yeter, tamam.
Aa anne, bu takılar çok güzelmiş.
Onlar senin değil. Bırak onları. Uttara kendi önüne al çabuk. Bak abla.
Çok güzelmiş.
Oo anne, bu çok güzelmiş.
Çok da pahalıdır.
Sujata, beğendiysen senin olsun.
Teşekkür ederim kayınvalide.